Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi Olimpos efsaneleri temasını sıra sıralayacağım. Birincisinden başlayalım. Birincisi Ares Nani. Ares Nani bence bence bilmiyorum. Yani beş falan olabilir. Almasını. Aldık. Ares Nani'nin rozetleri, spreyleri. Şimdi geldik Athena Piper. Athena Piper ikinci olsun. Ama bunu sakın söylemeyin arkadaşıma. Ha. Hadi almasına.
I'm sugar and spice.
Piper.
You got
Şimdi Dionysos Angelo. Bu da üç olsun. İyi bir kostüme benziyor. Al, alınışı.
Oh.
yetmiş dokuz elmas.
I am the drama.
Rozeti. Şimdi sıradakine geçelim. Gladiator Colette. Bu bence dört olsun. Hayır, bence bence yedi olsun ya. O kadar iyi bir kostüm değil. yüz kırk dokuz elmas.
This is so cool!
Rozet. Sıradaki kostüm Harpy Melody. Ben bunu almıştım. Çok iyi bir kostüm bence bir. Hermes, Hermes Max bence on ya. Zaten kele benziyor, arkasından belli. Şunu da alalım. Bence onuncu olsun. Rozeti. Sıradaki. Bu da sekiz. Tik kostümü. Kerberos Tik.
Aldık. Tikin. Tikin rozeti spreyi. Şimdi sıradakine geçiyoruz. Medusa Ems. Bu çok iyi kostümlerden biri, altıya koyuyorum. Minotaur bu çok iyi bir kostüm. Ama biri biri R P Melody'yi koyduğum için Minotaur Bull da yediye gitti. yediye gitti. Alma alma animasyonu. Bull'un rozeti çok sinirli. Pose Poseidon Riti bu bence sekiz. Öyle. Alma. Alma animasyonu. Rozeti. Bu bende vardı. O yüzden End'le aynı sayıda. Sezar, Sezar Sam bence on bir. Çok iyi bir kostüme benziyor ama ama oradaki suratı biraz şey, oradaki gözü yaralanmış. O yüzden on bire koydum. Rozeti. Bu da bu da aynı sayıda. Zeus Brock. Bu bence on iki. O, o kadar çok kötü bir kostüm. Zenci olmasından belli. Rozeti. Rozeti spreyi. Şimdi şimdi şeyleri. Bu da çok iyi. Çok iyiye benziyor. Bu yine bu yine şey on bir bilmiyorum işte. Çok kötü bir şey. Bu çok iyiye benziyor. Bu da çok iyi bir şey.
Bu da iyi bir şey. Şeyim, Semi falan. Bu Minotaur Bull'un çok iyi. Kılıncı. Baltası. Bu da yine çok kötü bir çok kötü bir simge. Bu çok kötü. El, elimi ayak mı bilmiyorum. Athena Piper. İşte bu çok güzel işte. Ama işte birileri falan koyarım. Neni. Lan bu Neni miydi? Right? Right. E işte bu da çok iyi. Sprey. Spreyi bir alayım. Buradakini almamışım. Bu çok kötü. Bu ise çok kötü. Çok güzel diye diyorum. Çok kötü. Çok güzel. Çok güzel. Çok kötü. Şimdi buradakiler. Dur şunu alayım. Bu çok iyi. Ama alev. Alev. Bu da atak. Atak yapıyor. Bu da çok güzel vurması. Bu da çok güzel. Arkadaşlar bu kadardı.
Hashtag boring. That was pitch perfect.
Bu kadardı arkadaşlar. Başka temayı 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 yapmamı isterseniz söyleyin. Şey yazın yorumlara. Bakalım hangisi daha hangisi daha çok. Bye bye. Melodi ile kapatayım. Hadi bye bye.